Kars. Yani karlı yer ya da Böyle bir anlamı da olabilir.
Karlı yer.
Ama görmedim.
Ben çok gezmeyi seviyorum.
Ben bu işi sevdim.
Olur bak. Hananın bir resim oluyor.
Evet.
Hananın oldu.
Ama iyi bir an oldu.
Tamam, benden bu kadar.
Mor mu getirdin boyaları?
Düşündüm de keşke montumu getirseydim. Onu birazdan çeksen de yağmur değdiyse.
Bilmem Kars'ın bilmem.
Evet.
Çok güzeldi o. Parasıları.
Parçaları.
Kızımın adı da o işte 31 sene önce falan kaç yaşındayken bir kaza.
Burası Kağızman'daki şey.
Camuşlu köyü.
Bu böyle çalışırken şey değil mi?
Moda kataloğu. Ya fotoğraflarda.
Ben çekerim.
Vay anasını ya. Ben öyle ortada kalmışım.
Hayır, sen sanki herkesin var da.
Asıl sen
Bu kültür merkezi yapmanın ilk adımını biz tuvalde başlattık. Zaten SERKA kültür merkezi olmanın adımlarını fotoğraf sanatçılarını ağırlayarak yapmıştı. İlk kez ressamları ağırlayarak yaptı. Sanatçılarımız resimlerini yapıyorlar ve bu resimleri SERKA, Serhat Kalkınma Ajansı'na bırakacaklar.
Onlarda kalacak, onların koleksiyonu olacak. Devamı eğer olursa, geleneksel hale gelirse elbette ki bu eserler sayısal olarak artacak ve Doğu'da çok değerli bir koleksiyon oluşacak. Bu koleksiyon Ardahan, Iğdır, Kars, Ağrı illerine ait bir koleksiyon olacak.
Ağrı.